e, birden fazla eşitsizlikler üzerine kurulmuş ve keyfiyete çok açık. Çünkü mevzuat çok muğlak ifadeleri belirtiyor. Ee, yine bu nedenlere ilişkin belki daha özelde dezavantajlı gruplara vurgu yapmak lazım. Literatürde de yaygın gözlem. Ee, ötekiler daha fazla mobbinge maruz kalıyor arkadaşlar. Kim bu ötekiler? Kadınlar, engelliler, etnik ve dini azınlık grupları, mülteciler ve yabancılar ve L G B T'li bireyler arkadaşlar akademide daha fazla mobbinge maruz kalıyor. Tanımı ve tanımı ve kapsamı konusunda konuştuk. Sadece şeyi tekrar vurgulamak lazım. Yani kavram o kadar genişledi ki e, bizim üyelerimizde de çok yaygın. Bütün olayları mobbing kavramı üzerinden anlamaya ve anlamlandırmaya çalışıyorlar. E, bu, bu, bu aynı zamanda bir dezavantaj ve bir yanılgı arkadaşlar. İş yerinde çatışma, şiddet, kabalık ve cinsel taciz ayrı vakalar. Onların mobbing, mobbing kapsamında değerlendirilmemesi gerekiyor. Mutlaka mobbingin bir parçası ve delili. Fakat cinsel şiddet, şiddet, taciz varsa arkadaşlar, fiziki şiddet varsa arkadaşlar, biz bunu hukuken ve kurumsal mevzuat açısından daha farklı bağlamlar üzerinden değerlendiriyoruz. Hem Türk Ceza Kanunu açısından hem de disiplin yönetmeliği açısından. Dolayısıyla yaşanan bütün olumsuz tutum ve davranışların şey olarak, mobbing olarak tanımlamamız yanlış da, taktiksel olarak da yanlış. Çünkü mobbingin mevzuatta somut bir karşılığı yok ama örneğin şiddetin, kabalığın ya da cinsel tacizin arkadaşlar mevzuatta bir karşılığı var. Dolayısıyla o tanımlamaları doğru yapmamız mücadele açısından da önemli. Mobbingin o nitelen, olarak nitelendirilebilecek tutum ve davranışları sağ olsun Duygu Hocam şey yaptı, detaya girmek istemiyorum. Ee, Burada yani iki şeye bakacağız. Bir mevzuata bakacağız, iki kurumlara bakacağız arkadaşlar. Ee, sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. E, mobbingin Türk e, mevzuatında bir karşılığı yok. Tek belgemiz var, o da bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi arkadaşlar maalesef. Neler var ama, yani işte mahkemeler neye göre karar veriyorlar? Bir anayasal dayanaklarımız var, soyut e, normlarımız var. E, kişinin maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkı bir hak olarak anayasada tanımlanmış. Mobbing sizin e, hem e, psikolojik hem de fizyolojik sorunlara sebep olduğundan arkadaşlar bu hak ile ilişkili. Çalışma hakkı ve çalışma barışının korunması e, da yine bir anayasal güvence. E, yine mobbing bir ayrımcılık türü olduğu için de eşitlik ilkesi ve ayrımcılık yasayla ilişkilendirebiliyoruz anayasadaki soyut, soyut normlar üzerinden. O yüzden mobbing insan hakkı ihlalidir diyoruz arkadaşlar. Çünkü birden fazla temel hak ve özgürlüğümüzle ilişkili. Kişi intihar ediyorsa yaşam hakkının ihlali demek e, mobbing nedeniyle. E, İş kanununda da soyut yine işverenin gözetme borcu ve onur kırıcı davranış yasağı e, var. Ama yine mobbing ya da psikolojik taciz ifadesinin e, burada gör, geçmediğini görüyoruz arkadaşlar. E, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu var.
Ee, burada da iş sağlığı ve güvenliği e, kavramı üzerinden gitmiş ama fiziksel ve psikolojik açıdan sağlıklı bir çalışma ortamının oluşturulması konusunda da işverene sorumluluk yüklemiş arkadaşlar burada. Ee, yine Borçlar Kanunu'nda işçilerin psikolojik ve cinsel tacize uğramamaları ve her türlü tacizlere karşı korunması hususunda yine arkadaşlar gerekli önlemlerin alınması hususunda işverene arkadaşlar sorumluluk vermiş. Türk Ceza Kanunu'nda bir karşılığı var mı? Yok. Ee, demokratik ülkelerde artık mobbingin Türk Ceza Kanunu'nda, disiplin mevzuatlarında karşılıkları var. Bizde yok arkadaşlar. Neyle ilişkilendiriliyor? Eziyet, cinsel taciz, tehdit, şantaj, iş ve çalışma barışı, çalışma hürriyetinin ihlali, ayrımcılık gibi, hakaret gibi başka başlıklarla. Kavram genişlemesindeki sorunun nedenlerinden biri de bu. Çünkü Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı yok. Eğer e, karşılaştığınız olumsuz tutum ve davranış arkadaşlar hakaret ise ona hakaret e, te ilişkin Türk Ceza Kanunu'ndaki madde üzerinden götürmek e, daha e, işlevsel arkadaşlar. Çünkü mobbingle ilişkilendirmek daha zor. E, ya da arkadaşlar e, sizin özel hayatınızın gizliliği ihlal edilmişse o madde üzerinden gitmek lazım. Fakat bizim kamu personel rejimimiz kamu personelini o kadar koruyor ve kayırıyor ki nerede gördük biz bunu arkadaşlar? Soma faciasında gördük. Nerede gördük? Maden kazalarında gördük. Nerede gördük? Tren kazalarında gördük arkadaşlar. Sizin hakkınızda ceza soruşturmasının açılması amirlerinizin takdirine ve Danıştay'ın lüzum muhakeme kararı vermesine bağlı olduğu için arkadaşlar genelde bu maddelerin hiçbirinden yargılanmıyorsunuz. Dolayısıyla cezasızlık politikasının kendisi bizatihi o kamu personel rejimindeki koruma zırhından kaynaklanıyor. Yapabileceğiniz şey arkadaşlar görevi kötüye kullanma kapsamında e, suç duyurusunda bulunmak savcılığa. Görevi kötüye kullanma iki türlü oluşuyor. Bir ihmali, iki icrai dediğimiz. İhmali sizin hakkınızın ihmal edilmesi sonucu ortaya çıkan e, o şey tutum ve davranışlar. İcrai de size saldırı niteliğinde olan şeyler. Ve iki kriter var. Bir, e, size zarar vermiş olması, iki, başkasına yarar sağlamış olması gibi kriterler var. E, şimdi şöyle oldu. Danış, e, Yargıtay e, yıllar önce içtihatlı kararında mobbingin Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı görevi kötüye kullanmaktır dedi. Bunu da YÖK Denetleme Kurulu kendi sayfasında ilan etti arkadaşlar. Biz buna sevindik ve alkışladık. Dedik ki hani şey, Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı yok ya ama mahkeme içtihatıyla bir karşılığının olduğunu söyledi. Arkadaşlar bu karardan sonra mahkemeler mobbing kararı vermekten imtina etmeye başladılar.
Çünkü Yargıtay'ın o içtihatlı kararı doğrudan mobbing yaptığı tespit yapan failin görevi kötüye kullandığına hükmettiği için arkadaşlar e, kararlarında, tazminat davalarında mobbing yapmıştır, mobbing nedeniyle tazminata hükmedilmiştir demekten e, imtina ettiler arkadaşlar. E, maalesef e, görevi kötüye kullanma maddesi üzerinden de e, bugün şey yapmak mümkün değil. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu ve altı yüz elli yedi sayılı Memurlar Kanunu'nda arkadaşlar mobbing bir tanımı yok, bir karşılığı yok, bir ifadesi yok. Sadece dolaylı yollarla mobbing olarak tanımlayabileceğimiz ve ilişkilendirebileceğimiz disiplin mevzuatları üzerinden arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Önleyici mekanizmalar öngörülmemiş. Bağımsız başvuru kurulları ve kurumları yok. E, güçlü yaptırımlar, yani herhangi bir yaptırım da yok arkadaşlar. Mobbing kelimesinin kendisi geçmiyor. Ama şey, e, literatüre göre de akademi mobbingin en yaygın e, ve en sık görülen e, şey alanlarından e, biri arkadaşlar. E, elimizde ne var? Cumhurbaşkanlığı genelgesi var arkadaşlar. Şimdi genelge normlar hiyerarşisine göre bir hukukta bağlayıcılığı en düşük olan, en alt kısımda yerde. Burada da soyut, e, umut var, şey, umut edilen, önerilen e, ifadelerin yer aldığını görüyoruz. Önleyici ve koruyucu politikalar geliştirilmesini tavsiye ediyor arkadaşlar. Eğitim ve bilgilendirme faaliyetlerinin yapılmasını istiyor. E, e, ondan sonra toplu iş sözleşmelerinde ve toplu görüşmelerde de gündem yapılacağını vurguluyor ve Çalışma Bakanlığı'nın Alo yüz yetmiş hattına atfediyor arkadaşlar. Bunun dışında başka bir şey yok. Bir de e, son düzenlemede şey diyor, e, kuruluşların itibar ve saygınlıklarına zarar verecek asılsız ve suçlayıcı iddiaları da arkadaşlar şey yapın diyor. Yani siz e, bir mobbing davası açtınız ya da bir mobbing şikayetinde bulundunuz arkadaşlar. E, bu mobbing yoktur karar gelirse buna atfen olarak arkadaşlar bir de size hesap sorabilirler. Evet. Kurumların onur ve itibarı gibi bir e, soyut kavram e, literatürümüze girdi arkadaşlar. E, mobbingin bağımsız ve özel kurumları var. Bu bağımsız ve özel, özel e, ifadelerini tırnak içine almak istiyorum arkadaşlar. Bunlar bağımsız ve özel değil büyük oranda arkadaşlar. E, yargın, yargıya olan güvenin e, hiç olmadığı kadar düşük seviyelerde kaldığı e, bir dönemden e, geçiyoruz. E, e, CİMER var mesela arkadaşlar. CİMER'e şikayet ediyorsunuz. Şikayet ettiğiniz aktöre yolluyorlar ve onlar cevap yazıyor. Ve o cevabı da size yolluyorlar arkadaşlar. Normalde usulde şeydir yani bir üst, bir üst amire gitmesi lazım ve onun değerlendirme yapması lazım. O öyle işlemiyor arkadaşlar. Şikayet ettiğiniz aktöre yolluyorlar. O bir cevap yazıyor ve o cevap size geliyor arkadaşlar. E ben Onun yani şey CİMER üzerinden artık sorunların çözüldüğünü çok görmedik. E, bizim için kıymetli olan dilekçe ve bilgi edinme başvuruları arkadaşlar. Ona birazdan geleceğiz. E, çünkü şey o bilgi asimetrisini ortadan kaldırıp bilgi asimetrisi çok önemli şeyde. Arka planda ne olup ne bittiğini bilmiyorsunuz. Özellikle bu belge nete geçildikten sonra arkadaşlar. E, dilekçe ve bilgi edinme başvuruları üzerinden o bilgi ve belgeleri alıp arka planda ne olduğunu görmeniz e, meselesi önemli. E, rektörlük e, bir önemli aktör. Eğer mobbingin failleri bölüm başkanınız ya da dekanınız ise arkadaşlar, e, üst disiplin amiri olan mutlaka rektörlüğe e, yazılı başvuruda bulunmanız lazım. Çünkü rektör kanuna göre üniversitenin düzenli ve uyumlu çalışmasında e, birinci derecede sorumlu. YÖK ve Denetleme Kurulu'na başvurabilirsiniz arkadaşlar. Biz Güzel Sanatlar Fakültesi için denedik. E, hiçbir şey yapmadılar arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadılar. Biz yerinde denetim bile istedik. Onu da yerine getirmediler arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Alo yüz yetmişte arkadaşlar konunun uzmanı, hem hukuki ve teknik sorularınızı yönlendirebileceğiniz hem de psikolojik, sosyopsikolojik destek alabileceğiniz uzmanlar var. Orayla, or, orası da bir e, şey e, kurumsal mekanizma olarak çalışıyor. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu var. E, oraya da başvurabilirsiniz. Burada orada esasında e, mobbingin bir ayrımcılık yasağı ve eşitlik ilkesinin ihlali gerekçesiyle başvurabilirsiniz ama orada da şöyle bir sınırlandırma var. E, sizin e, ayrımcılık yasağınızın ve eşitlik ilkesinin ihlalini e, bu sıralı nedenlerden birine e, ile ilişkilendirmeniz gerekiyor. Onlar cinsiyet, ırk, renk, dil, din, inanç, mezhep, felsefi veya siyasi görüş, etnik köken, servet, doğum, medeni hal, sağlık durumu, engellilik ve yaş temellerine dayalı ayrımcılıklar diyor arkadaşlar. Bir diğeri Kamu Denetçiliği Kurumu. Ee, biz bunu da yürütme döneminde denedik ee, ve üç tane yanlış hatırlamıyorsam e, mobbing kararı ya da ihlal kararı çıktı. E, burada da idarenin her türlü eylem ve işlemlerini ve tutum ve davranışlarını arkadaşlar insan haklarına dayalı adalet anlayışı içinde hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönlerinden inceleyip araştırıp önerilerde bulunuyorlar. Sorun şu arkadaşlar, Kamu Denetçiliği Kurumu kararı e, bağlayıcı değil. E, tavsiye niteliğinde siz mobbingi de tespit etseniz idare ve kurumlar şey diyor. Bunlar tavsiye niteliğinde, biz bu tavsiyelere uymak zorunda değiliz diye aslında var olan bir tespiti arkadaşlar şey yapmıyorlar. E, bunu da yaşadık. E, YÖK e, mesela e, bir mobbing kararında arkadaşlar e, gereğini yerine getirmedi. E, yani o sorumlular hakkında hiçbir işlem e, tesis et, edilmedi e, ve şeyler cezasız kaldı arkadaşlar. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun ve Kamu Denetçiliği Kurumu üzerine çalışan uzmanlar arkadaşlar e, büyük bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı içerisinde. Çünkü bunlar anayasal kurumlar olarak geldi. A B reformlarının olduğu dönemde e, bir, bir araştırmacıdan bizatihi dinledim. E, İskandinav ülkelerinin birinde ki bu konuda çalışan biriyle bir araya geldiğinde şey de diye sormuş. Sizin kamu denetçiliği kararlarını yerine getirme oranı kaç? E, karşı taraf soruyu anlamamış. O ne demek demiş, yani hani kamu denetçiliği bir karar alınca siz yerine getir, hani yerine getirmeme opsiyonunuz mu var diye soruyu anlamamış, geri dönmüş arkadaşlar. Bizde oranlar yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuz gibi bir oran arkadaşlar. O, yani anayasa, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına e, denetleme yapan, kararlar alan bir kurumun, anayasal bir kurumun kararlarını idare şey yapmıyor. Yapmaz tabii arkadaşlar. Çünkü şey, Anayasa Mahkemesi kararlarının ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının gereğinin yerine getirilmediği bir bağlamda yaşıyoruz arkadaşlar maalesef. Ee, idare mahkemelerine e, eğer size e, hukuka aykırı işlem tesis edilmişse iptal davaları açabilirsiniz. Örneğin size disiplin cezaları verildi diyelim. E, mesela bizim bir fakültemizde bir dekanımız rekorlara koşmuştu mesela o dönemde. E, hem ceza soruşturması hem disiplin soruşturması açıyordu. E, mahkemelerde hepsini kazandık arkadaşlar. E, döndük şey dedik, yani bunun hesabının sorulması lazım diye. E, şey e, soruşturmacılara şey yaptılar arkadaşlar. Biz bir şey yapmadık, soruşturmacılar ceza önerdi deyip arkadaşlar e, kenara çekildiler. Rücu edilmesi gerekiyor. Bakın burada bir kamu zararı var dedik arkadaşlar. Rücu konusunda idarenin takdir yetkisi vardır dediler ve o cezasızlandırma politikası da devam etti. E, Türk Ceza Kanunu bağlamında savcılığa suç duyurusu etkili bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi görevi kötüye kullanma maddesinden işlem tesis ediliyor. E, o dosyalar savcılıktan geldiği için biraz daha titiz ve özenli davranıyorlar arkadaşlar. E, bir de ne olursa olsun kayıtlara geçmesi açısından önemli. E, Sayıştay'a ihbar ve şikayette bulunabilirsiniz. Mali açıdan bir usulsüzlük ve yolsuzluklar varsa e, Sayıştay her türlü bilgi ve belgeye ulaşabildiği için arkadaşlar oraya dilekçeyle e, ihbar ve şikayetlerde bulunabilir. Sayıştay e, ihbar ve şikayetleri dikkate alıyor e, ama isimlerinizi de gizli tutuyor. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergeleri verilebilir arkadaşlar. E, biz yürütme olarak o dönem onları da çok sıkı şekilde yapmıştık. Mesela e, o dönemin rektörü hakkında e, YÖK'te elli tane suç duyurusu savcılıktan giden olduğunu ve bu elli tane suç duyurusunun tamamının da YÖK tarafından bir güzel kapatıldığını öğrendik bu soru önergelerine gelen cevapla. Dolayısıyla YÖK de o cezasızlandırma politikasının güdüyor. Aslında şeyi fark ettik sonra, yani bu kurumların kendisi de bizatihi mobbingin failine dönüştüler. Yani denge denetlemekle e, sorumlu aktörler e, o işlemleri yapmayarak arkadaşlar e, o sürecin e, faillerine dönüştüler arkadaşlar. E, sosyal medya ve basında ifşa da arkadaşlar e, yine etkili ve önemli bir yöntem. E, e, kampüs cadılarınızı duymuşsunuzdur arkadaşlar. Mesela e, taciz, tecavüz gibi vakalar olduğu zaman e, onlar hiçbir şey yapamadıkları durumlarda arkadaşlar e, sosyal medyada e, ifşa yapabiliyorlar. Ya da bazen basında e, haberlere konu olması da arkadaşlar etkili bir e, yöntem. E, Emsal e, kararlara baktığımız zaman arkadaşlar bir e, şeyin tanımı var. Mobbing nedir'in tanımı dedik yani mevzuatta karşılığı yok. Ama Çalışma Bakanlığı'nın bir e, tanımı var arkadaşlar. E, o tanıma at, e, şeyde atıf verildiğini görüyoruz. E, mesele hani şey ya, yani bunu delillendirme meselesi ya arkadaşlar, e, o süreci daha çok önemsiyor mahkeme kararları. Yani siz orada bir öykü ve bir hikaye anlatıyorsunuz. Bir film e, şeridi gibi düşünün arkadaşlar. Dolayısıyla sıralıyorsunuz diyelim. kırk tane olay olmuş arkadaşlar diyelim. İrili ufaklı. O öykünün bir bütününü ele alıyor e, mahkemeler şey yaparken. E, akademik faaliyetlerin engellenmesini bir mobbing şeyi telakki etmiş gerekçesi. Örneğin jüri üyelikleriniz, örneğin e, lisansüstü tez danışmanlıklarınız, örneğin de, ders görevlendirmeleriniz, kongre konferans görevlendirmeleriniz, yurt dışı görevlendirmeleriniz, bir akademik çalışmalarınız, laboratuvar işlemleriniz, onlara ilişkin bir engelleme varsa arkadaşlar onları bir mobbing e, delili telakki etmiş. İkincisi, sizin hakkınızda sürekli disiplin cezası açılıyor ve disiplin cezaları veriliyorsa ve bunlar mahkemede bozuluyorsa arkadaşlar bunu mobbing delili telakki etmiş. E, iş yeriniz sürekli değiştiriliyorsa, daha somut on üç ve dört ile görev yeriniz sık sık değiştiriliyorsa arkadaşlar bunu bir mobbing delili olarak te- telakki edilmiş. E, akademik faaliyetlerden dışlanıyorsanız arkadaşlar, bu bazen formal bazen informal de olabilir. Örneğin bütün bölüm yemeğe gidiyor ama sizi çağırmıyorlar. Aslında sizi çağırmak zorunda da değiller çünkü yemeğe gitmek informal bir şey ama onları da bir delil olarak şey yapıyor. Ama şeyi unutmayalım, bizden kesin deliller istemiyor esasında. Şüphe uyandıracak düzeydeki delili kabul ediyor. Çünkü mobbing doğası gereği delillendirilmesi ve ispatlanması kolay bir şey değil arkadaşlar. O emsal koşullar önemli. Ee, çalıştığınız yerin fiziki koşullarını dikkate alıyor arkadaşlar. Mesela bir kararda köpek kulübesinin yanında çalıştırılan bir yer, birinde bilgisayarı olmayan mühendis, birinde e, tuvaletin yanında böyle camı olmayan, yani havalandırması olmayan gibi. Dolayısıyla fiziki koşullarınızdaki kötülük de şey yapılıyor. E, sağlık sorunlarınız ve onlara ilişkin bütün raporlamalar arkadaşlar e, şey e, psikolojik tacizin delilleri olarak şey yapılıyor. Çünkü psiko- psikolojik taciz esasında sizin psikolojinize hedef aldığından dolayı ona ilişkin her türlü sağlık raporlarınızı e, delil telakki ediyor. E, beş altın kuralımız var mücadele için arkadaşlar. Yalnızlaşma, yazılılık, delil, dayanışma, sağlık. Yalnızlaşma. Evet, yalnızlaşacaksınız arkadaşlar. Bunu bilmek lazım. Yani iş yerinizde yalnızlaşacaksınız ve dolayısıyla alternatif sosyalleşme mekanları e, ve alanları belirlemeniz lazım. E, ikincisi yazılılık arkadaşlar. E, bütün her şeyi yazılıya çevireceksiniz. Yani e, artık mailler e, ve şeyler üzerinden gidecek. E, dilekçeler üzerinden gidecek. Arkadaşlar WhatsApp kullanmıyoruz.
Çok basit. E, WhatsApp'tan ya da telefondan şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün her şeyi yazıya çevir-, döküyoruz. E, o önemli. O aynı zamanda karşı tarafa da sinyal veriyor arkadaşlar. Siz yazıya döktüğünüz zaman hukuka aykırı ya da mobbing niteliğinde olabilecek hiçbir işlemi, e, sizden talep etmiyorlar. Üçüncüsü arkadaşlar delil. E, delil topluyorsunuz. Yani hukukçu gibi, hukuk, yani önce öğreniyoruz. Hukukçu gibi arkadaşlar delil topluyoruz. E, dayanışma çok önemli. E, sendikal mücadele ve mümkünse iş yerinizde varsa arkadaşlar önemli ve sağlık. İyi olma halimizi e, koruyoruz. E, o çok önemli. Çünkü süreç uzun. Zaten amaç da sizin psikolojinizi şey yapmak. Dolayısıyla o iyi olma halinizi e, sağlayamadığınızda e, mücadele de edemiyorsunuz arkadaşlar. Bir yerlerde e, patlıyor. E, bir, birkaç örnek vereyim arkadaşlar. Yalnızlaşmayı çok yaşadı bizim üyelerimiz. Bazen e, üyemiz mobbinge maruz kalıyor. Aynı iş yerindeki diğer üye arkadaşlarımız da onları yalnızlaştırıyor. Mesela o, o durumda müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Yazılılık çok önemli. Mesela biz e, yine başka bir örnekte arkadaşlar, e, üyelerimizin e, kadrolarının e, dekanlık tarafından istenmediğini bilgi edinme başvurusuyla öğrendik. Yani ana bilim dalından bölüme gitmiş, bölümden dekanlığa gitmiş fakat dekanlıktan rektörlüğe gitmemiş arkadaşlar. Bunu yazılı başvuru üzerinden elde edebildik. E, bu da önemli. E, topladığınız deliller önemli. E, dayanışma ve sağlık da önemli. E, birincisi şu, yani gözlemlediğimiz şu, insanlar kendilerini yaşadıklarını ve bunun muhtemel nedenlerini çok yoğun sorguluyorlar ilk dönemde. Bunu bırakmak lazım. Çünkü bunun nedenini de keşfedemiyorsunuz. Kendini sorguladığınızda da bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bireysel bir sorun değil arkadaşlar. Onu, onu bıraktığı ölçüde biz mücadeleye başlıyoruz. Önlem alınması hususunda üst amirden mutlaka yazılı bir talep olması lazım. Yani bölüm başkanı ise dekandan, dekanlık ve bölüm başkanı ise rektörlükten, rektörse YÖK'ten arkadaşlar. Ee, işte şeye de Cumhurbaşkanlığı'nın o genelgesine atfederek e, şey, e, psikolojik tacizle mücadele kapsamında gerekli önlemlerin alınması diye mutlaka bireysel bir başvurunuzun olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü önlem al, alma sorumluluğu da o genelgeye göre şeyde e, e, mülki ve idari amirlerde. O çok önemli. E, hukuki ve psikolojik destek çok önemli. Biz e, üyelerimizi, çok fazla üyemizi e, o dönem e, psikologlara ve psikiyatristlere e, yönlendirdik. E, çünkü iyi olma halini koruması gerekiyor. Bazen e, fizyolojik özellikle cilt sorunları, bazen psikolojik sorunlar oldu. E, bir kısmı ilaç tedavisi gördü, bir kısmı terapiyle şey yaptı. E, o çok önemli çünkü uyku düzenleri de bozuluyor. Bu sefer şey kaygısı oluşuyor arkadaşlar. Sabah mesaiye geç kalacak mıyım? Çok basit ama çok temel bir şey arkadaşlar. Çünkü şeye de dönüyor ya, hani karşı tarafın iyi niyetli olmadığını bildiğiniz için acaba geç kalırsam tutanak tutarlar da sonra o tutanakları getirip yeniden disiplin soruşturması açarlar mı diye arkadaşlar. O önemli. Hukuk okur yazarlığınızı artırmanız lazım arkadaşlar. Oturacağız, hukuk öğreneceğiz. Mobbing nedir, türleri nelerdir, mobbingin delilleri nelerdir, mobbinge ilişkin mahkemeler nasıl kararlar vermiş, bunu nasıl delillendirebilirim, dilekçe hakkı nedir, bilgi edinme hakkım ihlal edilirse ne yapmam gerekiyor, şu bilgiye erişemiyorum, ne yapmam gerekiyor gibi arkadaşlar somut şey. Mesela bir örnekte arkadaşlar bölüm başkanlığı dilekçeyi almamıştı. Aynı kampüs içinde postaneden iadeli taahhütlü yolladık arkadaşlar. Ve olay bitti yani. Sonra karşıdan güldük. Bu kadar. Yani hani şey, o bilgiyi bilmek çok kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla hukuk okuryazarlığınızın artması lazım. Haklısınız, bundan çok usandınız ama öyle bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz hukukçu olacağız arkadaşlar. Ee, ve mobbing ile mücadele konusunda bilgilenmeliyiz. Ee, bu etkinliğin e, amaçlarından biri de o. Ee, e, süreç yönetimi zor çünkü her şeye vakıf olamayabiliyorsunuz. O dönemde arkadaşlar takıldığınız noktalarda sendika ve avukat ile mutlaka temasa geçip onların yönlendirmelerine ve önerilerine dikkat almanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bazen mesela bir e, mobbing süreci bizde üç ay sürdü. E, çünkü mücadele etmeye başlayınca koordinatör yardımcılar örneğin işi bırakmak zorunda kaldı. Ama iki yıl takip ettiğimiz, dekan değişene kadar iki yıl takip ettiğimiz mobbing süreçleri de oldu. E, delil toplama ve kayıt için ne yapıyoruz arkadaşlar? Söz uçar, yazı kalır. Dediğimiz gibi bütün iş eylemlerimizi e, resmi e-postamız ve dilekçeler üzerinden götürüyoruz. WhatsApp ya da telefon üzerinden gitmiyor. E, şüphe duyduğunuz e, şeylerde arkadaşlar, e, size iş buyurmalarda hayır demiyoruz. Mesela şey diyoruz, e, hocam şey yapın, yazılı talep edin bunu. Ya da hocam ben bir sendikaya ve avukatıma sorayım. Bazen sendika lafını duymak bile yetebiliyor arkadaşlar gibi teknik şeyler var. Günlük tutmak çok önemli arkadaşlar. Unutuyor üyelerimiz. Mesela insan unutuyor. O kadar çok şey yaşıyor ki arkadaşlar. Neyi ne zaman nasıl yaşadığını, kimin ne söylediğini unutuyoruz. Günlük çok önemli. İkincisi şu, günlük delil olarak sunabiliyorsunuz arkadaşlar. K V K K kapsamında o da özel olarak korunuyor ve saklanıyor. Detaylandıramadığınız ve delillendiremediğiniz hususları günlüğe yazıyorsunuz. Mesela şey diyorsunuz, bir gün bölüm başkanı bana bakarak, gözümün içine bakarak şu, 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 şu lafları söyledi diyorsunuz arkadaşlar. O günlük bir delil telakki ediyor. E, ses kaydı alınmasını önermiyoruz. E, çünkü ses kaydı e, şey hem K V K K kapsamında hem de haberleşmenin gizliliği açısından sorun. Ama e, bazı hal ve durumlarda ve başka türlü ispatlanması mümkün olmayan durumlarda e, bireyler ses kaydı alabilir. Bunu ifşa etmemek kaydıyla o durumda şunu söylüyoruz. Ses kaydınızı alın. Onun delil olup olamayacağı hususunda avukattan e, görüş alıp ona göre hareket ediyoruz. Çünkü ani bir durumda sizi oda, odaya çağırdılar arkadaşlar ve size küfretmeye başladı mesela. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Onu delillen, başka türlü delillendirmenize imkan yok. O durumlarda alınmasına ama avukata danışılmasını öneriyoruz. Yazışma belgelerinin hepsini kopyalayın, bir dosyanız ve klasörünüz olsun. E, bilgi edinme başvuruları ve dilekçe hakkını mutlaka e, kullanın arkadaşlar. Bu kadro talebi meselesinin bir örneğini vermiştik. Sağlık ve tedavi bilgi ve belgelerinizi mutlaka alın. Mesela size bir depresyon teşhisi konuldu ve e, şey verildi arkadaşlar. E, on günlük rapor verildi. O raporun neden verildiğini yazılı olarak idareye bildirin. İkincisi, ihtiyaç halinde o doktordan mahkemeye ya da kurumlara size du-, e, durumunuzu bildirir bir rapor verebileceğinden emin olun. Dolayısıyla o yüzden doktor seçimlerinizde özenli ve dikkatli olun. Bazı doktorlar bu tarz evrakları vermekten imtina ediyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla tırnak içinde aktivist doktorları bulmak ve o raporları size gerçeği, gerçek olan raporlar, yani sizin iş yerinde sorunlar yaşadığınızı beyan edebilecek bir doktoru bulmanız e, çok önemli arkadaşlar. E, tanık beyanları önemli. En zoru bu. E, orada da şeyi öneriyoruz arkadaşlar. Bir hadise oldu. E, üç kişisiniz. Yani birden fazla kişisiniz arkadaşlar. Tutanak tutabilirsiniz. Tutanak alırsınız. O kenarda durur arkadaşlar. Delil olarak sonrasında kullanabilirsiniz. E, manip-, manipüle edileceksiniz. E, üst amirlerinizden, iş arkadaşlarınızdan, e, dostlarınızdan, e, çevrenizden arkadaşlar. E, bu konuda hassas ve şey olun. E, çünkü şeyden emin olun yani mobbing failleri iyi niyetli değil. E, sizi manipüle edebilirler. O konuda dikkatli olmak lazım. Üçüncü aktörler meselesi çok önemli. Mesela biz bunu da çok yaşadık. E, aynı iş yerinde sizin mobbinge maruz kaldığınızda tanıklar. E, eğer onlar tarafsız bir yerde duruyorlarsa şanslısınız arkadaşlar. Çünkü güce meyletme şeyi, refleksi daha fazla. E, o dönemki size mobbing uygulayan ve hiyerarşide daha üstte bulunan aktörlerle işbirliği yapıp o mobbingin bir parçası da olabilirler arkadaşlar. O yüzden beklentinizi çok yüksek tutmayın. İstifaların nedenlerinden biri de bu. İnsanlar sadece mobbing yapan failden değil, çevredeki insanların sessizliğinden, geri çekilmesinden de çok rahatsızlar arkadaşlar. E, o da önemli bir e, mesele. E, bir takım kaynaklar var. Hani dedik ya okur yazarlığımızın artması lazım. E, Meclisin bir komisyon raporu var mobbinge ilişkin. E, yine Çalışma Bakanlığı'nın işte meşhur tanımının olduğu e, ve örnek vakaların yer aldığı kılavuzu var. Sendikanın bir broşürü var kapsamlı, ona bakabilirsiniz. Türk Tabipler Birliği'nin daha bu psikososyal açıdan şey yaptığı raporu var. E, Mobbingle Mücadele Derneği var, e, hocam da bahsetti. Orada şey bilgilenmek için onun sitesini gezebilirsiniz. E, yine Türkiye Psikiyatri Derneği'nin arkadaşlar e, bir kılavuzu yayınlandı. Türkiye İnsan Hakları e, ve Eşitlik Kurumu'nun yine bir mobbing ilişkin kılavuzu var. Bunların mutlaka okunması, irdelenmesi ve artan oranda da şey var arkadaşlar, akademik çalışmalar var. Filmler var mı? Var, evet arkadaşlar. Aslında izlediğimiz filmlerin bir kısmını bildiğimiz filmlerin önemli bir kısmında aslında şey mobbing teması var. Ben şeyi mesela Hababam sınıfında bir Ahmet vardı arkadaşlar. Çalışkan şey Ahmet. Yani bütün sınıf o Ahmet'e mobbing yapıyordu mesela ama biz gülüyorduk. Ee, e, kadınlar hmm, Bağırmaz mı? Türkçe tam şey gelmedi. E, bir İran filmi mesela arkadaşlar. E, o da şey e, toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında e, bu mobbing meselesi. Mesela Milyoner, hepimizin iz-, keyifle izlediği filmde aslında e, o çocuğun e, farklı iş yerlerinde yaşadığı deneyimlerin her biri farklı mobbing örneklerini şey yapıyordu. Yine e, Türk sineması efsanelerinden Maden ve Modern Zamanlar yine e, Charlie Chaplin'in e, aslında şey e, bize erken dönem e, şey e, mobbing şeylerinin e, beyaz perdede ki yansımasıydı. E, sabrınız için e, teşekkür ediyoruz. E, sürçülisan ettiysek affola.
Teşekkürler Duygu Öz ve Önder Canveren. E, hakikaten iki önemli boyutuyla çok kapsamlı bir konuyu kısa zamanda toparlamaya çalıştınız. Hani salonda aramızda konuşurken çok şey öğrendik dedik. Eminim izleyen, takip edenler de çok şey öğrenmiştir. E, canlı yayını burada e, kesiyoruz, kesmek zorundayız. Bundan sonra salondakilerle soru cevap ve birlikte tartışma aşamasına devam edeceğiz. E, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.